Merhabalar sevgili izleyiciler. Kendi kanalınıza İngilizce Kralı'na hoş geldiniz. Bu video serisinde inşallah temel gramer anlatımı olacaktır. Ee, A bir, A iki, B bir ve B iki seviyelerinde gramer videolarıyla beraber olacağız. Bunu okul öğrencileri ister ortaokul olsun, ilkokulda hatta izleyebilir, ortaokul, lise ve e, Y D S, YÖKDİL, Y K S Dil, TOEFL, ielts bu sınavlara hazırlanan herkes bu videolardan yararlanabilir. Şimdi lafı uzatmadan ilk dersimizin konusuna başlıyorum. Konumuz have got ve has got kullanımı, farklı şekilleri ve onlarla ilgili her şey. Öncelikle have got ne demek arkadaşlar? Have got burada da mouse e, okunun hani e, gösterdiği yere odaklanırsanız have got bir şeye sahip olduğumuzda kullandığımız bir yapıdır. Örneğin I have got a book diyorsam ben, yani bir kitabım var, bir kitaba sahibim gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi affirmative yani olumlu cümlelerde nasıl kullanılır? I, you, he, she, it, we, you, they diye zamirlerimiz var. Türkçe'de de ben, sen, o, biz, siz, onlar. Fakat İngilizce'de o dediğimiz üç tane farklı zamiri var. Erkek için kullandığımız o yani he, kadın için kullandığımız o yani she, hayvanlar, eşyalar, ondan sonra ülkeler, şehirler falan bunlar için kullandığımız o yani it. Yani asıl bu he, she, it üçünü de o zaten anlamına geliyor. Saydığımızda zamirler aynı Türkçe gibi. Ben, I, sen, you, he, she, it, o, biz, we, siz, you, onlar, they. Şimdi I have got, you have got. Bakın zamirlerden sonra direkt have got getiriyoruz. Fakat üçüncü tekil şahıs yani o dediğimiz he, she, it'te have got yerine has got geliyor. Bunun da nedeni geniş zamanda üçüncü tekil şahıs her zaman istisnaları olur. Bunu ilerideki derslerde de göreceğiz inşallah. Şu an sadece he, she, it için has got kullanıldığını, diğer zamirlerin hepsi için have got kullanıldığını zamirden sonra öğrenin. Bir de bunun kısaltma hali var. Kısaltma hali konuşurken veya yazarken işimiz daha kolay olsun diye var İngilizce dilinde. Mesela I have got yerine I've got diyoruz. Diğerleri için ise sırasıyla you've got, he's got, she's got, it's got, we've got, you've got, they've got. Bu yukarıdaki virgül ki ben işin şu an kolaylığı için virgül diyorum. İngilizce'de buna apostrophe denir. Bu yukarıda konulan küçük virgüle.
Bundan sonra S geldiğinde farklı şeyler olabilir. Yine onu farklı derslerde, farklı videolarda her defasında konusuna denk geldiğimiz zaman sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ee, burada mesela bundan sonra got geliyorsa has got'ın kısaltılmasıdır. Bunu bilmenizi istiyorum. Bir de negatif formu var. Olumsuz formu. Olumsuz formunu ne yapıyoruz? Olumlu formunda have ve got ya da has ve got'ın arasına not getiriyoruz. Şu şekilde oluyor. I have not got. You have not got. He has not got. She has not got. It has not got. We have not got. You have not got. They have not got. Yine bunun kısaltma hali var. Kısaltma halinde I haven't, yani not kelimesi have ile birleşiyor, haven't oluyor. Veya not kelimesi has ile birleşiyor, hasn't oluyor. Mesela he hasn't got, she hasn't got. Bu şekilde kısaltma formu oluyor. Mesela burada da bir örneğimiz var. I've got a red car. Bir kırmızı arabam var. Bir kırmızı arabaya sahibim. Şimdi interrogative e, formunda, soru formunda nasıl yapıyoruz? I have got vardı ya olumlu da yukarıda. Bakın burada. I have got. I zamiri veya diğer zamirlerde de hepsi have ve got'ın arasına geliyor. Yani I have got, have I got oluyor. He has got, has he got gibi oluyor. Ve bu şekilde de have I got, have you got, has, has he got, has she got, has it got, have we got, have you got, have they got diye soru soruyor. İngilizce'de iki tür sorumuz var. Genel olarak. Birisinin cevabında mutlaka evet veya hayır denmeli. Onlara evet hayır sorusu deriz. Yani yes no questions. Yani mesela aç mısın? Aç mısın sorusuna mutlaka evet veya hayır demeliyiz. Ya evet açım ya hayır aç değil. Ama ikinci tür soru evet veya hayır sorusu değil. Örneğin saat kaç diye birisi sorduğunda evet veya hayır demezsiniz. Direkt mesela saat söylersiniz. Şimdi have I got gibi veya have has she got gibi bu sorular evet hayır sorusu, yes no sorusu, çünkü cevabı bu şekilde olabilir. Her zamir için bu geçerlidir. Evet mesela olursa kısa cevapta yes I have. Bakın kısa cevapta got kullanmıyoruz. Yes I have.
Olumsuz mu? No, I haven't. Yine got yok. Diyelim ki has kullanan zamirler için birisine geliyor. Yes, he has. No, he hasn't. Sırasıyla olumlu ve olumsuz için. Örneklere bakalım. I've got a red car. Kırmızı bir arabam var. Has got a sister. Onun bir kız kardeşi var. They've got blue eyes. Onların mavi gözleri var. I haven't got a red car. Benim kırmızı arabam, bir kırmızı arabam yok. He hasn't got a sister. Onun bir kız kardeşi yok. They haven't got blue eyes. Onların mavi gözleri yok. Soru halleri. Have you got a red car? Kırmızı arabam var mı? Yes, I have. Evet, va- bende var. No, I haven't. Hayır, bende yok. Has he got a sister? Onun kız kardeşi var mı? Yes, he has. Evet, onun var. No, he hasn't. Ee, hayır, onun yok. Have they got blue eyes? Mavi gözleri var mı? Yes, they have. Evet, onların var. No, they haven't. Hayır, onların yok. We use have got to talk about. Ne ile ilgili konuşmak için have got kullanırız? Possessions, sahip olduklarımız. Örneğin bisiklet diyor. Burada bike, house, ev, et cetera vesaire. Relationships, yani ilişkiler. Friends, arkadaşlar, family, aile vesaire. Physical characteristics, ee, dış görünüş. Örneğin face, yüz, hair, saç vesaire. Bu, bu tarafta bakın, I've got a beautiful room. Güzel bir odam var. Daniel has got two cousins. Daniel'ın iki kuzeni var. Susan has got long hair. Susan'ın uzun saçı var. Burada söylediğimiz her birisi için bir örnek. Mesela sahip olduğumuz şeyler, yani e, mal e, varlıkları diyelim, e, ilişkiler, ailevi, arkadaşlar falan ve e, dış görünüş, fiziksel karakteristik, yani yüz, saç falan. Note var. Bakalım ne diyor? In short answers we don't use got. Onu yukarıda dedik. Kısa cevapta got'ı kullanmıyoruz. Örneğin have the Browns got two children? Büyük harfle Browns yazıyor. Soyadıdır. The Browns, Browns ailesi anlamında. Browns ailesinin iki çocuğu var mı? Yes, they have. Evet, onları, onların var. Ama yes, they have got demiyoruz. Bakın, got kullanmıyoruz. Veya Tom's got a new t-shirt. Burada Tom has got oluyor. Tom'un yeni bir tişörtü var gibi. Çünkü s'dan sonra, virgül s'dan sonra got geliyor. Ama alttaki cümleye bakın. Tom's twelve years old. Buradaki apostrophe s, yani o küçük virgül s, is'in kısaltılması. Ondan sonra got yok. Bunları da zamanla cümlelerin yapıları ve anlamlarıyla e, öğreneceğiz. Mesela burada bakıyoruz, got yok. Demek ki sahibi olmakla bir şey ilgili değil. Has got'ın kısaltılması değil. Ne olabilir? Is'in kısaltılması olabilir. Tom's twelve years old. Yani Tom is twelve years old'un kısasıdır. Tom'un on iki yaşı var. Şimdi bu üniteyle ilgili birkaç kolay Egzersiz var. Biz bunları yaptığımızda hani pekiştirmiş olacağız öğrendiklerimizi. Rewrite with the short forms. Kısa formuyla yazın. Örneğin I've got three good friends. Üç iyi arkadaşım var. Bunu I've got yapmış. I have got'ı I've got yapmış. We have got a big house. We've got a big house olmuş. Üçüncüsü he has got six cats. He's got six cats olacak değil mi? Dördüncüsü it has got long ears. Arkadaşlar ben cevabı açana kadar siz videoyu durdurup kendi cevabınızı tahmin edebilirsiniz. Bu arada bu da bir ipucu olsun. Ayrıca arkadaşlar birçok, yani tüm sınıfların ders anlatım videoları var. Başka İngilizce ile ilgili videolarımız var. İlk defa bu videoyla kanalımızı keşfediyorsanız eğer mutlaka İngilizce Kralı YouTube kanalımıza e, abone olun. Bir de içeriğimizi öğrenmek adına Instagram'da İngilizce Kralı sayfasını takip edebilirsiniz. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. İstediğiniz bir konu veya link varsa size yardımcı olurum. dört numarada it has got long ears ne olur arkadaşlar? It's got long ears. Uzun kulakları var. You have got a parrot. Bir papağanın var. Ne olur? You've got a parrot. She has got a laptop. Onun bir laptop var. Ne olur? She's got a laptop. Pardon, bunu çabuk açtım. I've got a guitar. Bir gitarım var. Ne olur? I've got. I have got, I've got oldu. They have got a pet. Onların evcil bir hayvanı var. They've got a pet. Gelelim ikinci soruya. Rewrite with the short forms. Yine kısa şeklini yazacağız. Fakat bu defa olumsuz cümleler. He has not got a computer. Onun bilgisayarı yok. Ne olmuş? He hasn't got a computer. We have not got bikes. Ne olur? Bisikletlerimiz yok. We haven't got bikes. He has not got brown hair. Onun, yani erkek olan onun e, kahverengi saçı yok. Ne olur? He hasn't got brown hair. dört numara. She has not got a radio. Onun radyosu yok. Kız olan onun. Ne olur? She hasn't got a radio. beş numaraya geliyoruz. They have not got a boat. Onların bir hani teknesi yok. They haven't got a boat. It has not got short legs. Kısa bacakları yok. It hasn't got short legs. You have not got a T V. Televizyonun yok veya televizyonunuz yok. Hani çoğulsa you, siz ise ne, ne olur? You haven't got a T V. sekiz numara I've not got a dog. Köpeğim yok. Ne olur arkadaşlar? I haven't got a dog. Gelelim diğer etkinliğe. Diğer etkinlikte ne diyor? Fill in with have got. Have got ile doldurun.
Olumlu veya soru şekilleri var. Yani ya olumlu cümledir bu örnektekilerimiz ya da interrogative, yani soru şeklidir. Nora and I, Nora and I, yani o ve ben ne olur? Biz olur, değil mi? Bunlara da dikkat edin. Hangi zamirlerin birleşmesi neye e, oluşturur? Buna çok dikkat edin. Have got short hair. Nora ve ben, benim kısa saçımız var. Yani bizim kısa saçımız var. Bob and John, bakın soru değil bu cümlede. Soru, cümlelerin sonuna baktığınızda da nokta mı soru işareti mi anlarsınız. Bob and John, Bob ve John, iki tane o ve o, yani onlar. Yellow bags. Ne olmalı arkadaşlar? Have got yellow bags. Şimdi burada soru var. Soru işareti. Bakın yapıdan da belli. Helen. Helen she olur değil mi? Yani has got kullanırız. Has Helen got a photo album? Helen'in bir fotoğraf albümü var mı? dört numarada da soru işareti. You soruyor. Have ve got'la soru yapacağız. Have you got a rubber? Bu da bu şekilde. beş numara bakın soru işareti yok. The children, çocuklar yani they. A camera, çocukların bir kamerası var. Have got a camera. My mother, my mother she oluyor değil mi? Demek ki has got kullanmalıyız. Çünkü bir de olumlu cümle. My mother has got a bookshop. Annemin kitap e, mağazası var. Kitapçısı var. Thomas, Thomas da he oluyor değil mi? Has got olmalı. Two rabbits. İki tavşanı var. Burada yine bir soru görüyoruz. Soru işaretinden. The boys yani onlar yani they have got kullanılacak ama nasıl? Have the boys got a ball? Çocukların topu, bir topu var mı? Bu şekilde de soruyu yaptık. dört numarada complete the short answers. Kısa cevapları tamamlayınız. Hay hay. Has Alex got a, a brother? Alex'in bir erkek kardeşi var mı? No, he hasn't. Hayır, yok. Have the children got a video game? Çocukların bir video oyunu var mı? Yes, they have. Evet, onların var. üç numara. Have they got black shoes? Siyah ayakkabıları var mı? Yes, they have. Değil mi? dört numara. Has Cindy got a hat? Cindy'nin şapkası var mı? No, she hasn't. beş numara. Have you got a red pen? Kırmızı bir kalemin var mı? Dikkat edin. Bir soru Türkçe'de de. Senin kırmızı kalemin var mı diye sana sorarsa cevabında sen ne dersin? Hani evet benim kırmızı kalemim var ya da hayır benim kırmızı kalemim yok. Yani sen Sorusuna cevapta ben deriz. Veya sizin mesela arabanız var mı diye sorulduğunda evet bizim arabamız var veya hayır bizim arabamız yok. Sizin de bizim e, cevabı verilir. Bu zamirlerin değişikliğine de dikkat edin. Kırmızı bir e, kalemim var mı? No, hayır. I haven't ya da no we haven't. Kırmızı kaleminiz var mı? Kırmızı kalemim var mı? İkisinin de cevabını vermiş. I da ben de kullanmış. We biz de kullanmış. Altı numara has Jan got green eyes? Jan he oluyor değil mi? Yeşil gözleri var mı diyor. Yes, he has. Yedi numara have you got a big garden? Büyük bir bahçen var mı veya büyük bir bahçeniz var mı? Cevabı yes I have veya yes we have. Write has or is. Bu kısaltmaların hangisi has kısaltması, hangisi is kısaltması olduğunu teşhis edip yazmamızı istiyor. Birinci örnek Mary's got a blue notebook. S'dan sonra got gelmiş. Mary'nin mavi bir defteri var. Has kısaltması. My father's a doctor. Benim babam doktordur. Is'in kısaltılması. Bakın doktordur. Doktora sahiptir değil. My sister's got a small nose. Kız kardeşimin küçük burnu var. Has got. Has kısaltması. She's a beautiful girl. O güzel bir kız. Got yok. Is. Kelly's in the classroom. Kelly sınıftadır. Got yok. Is. Bakın zaten is olduğunda da dır, dir, dur. Hani bunlar Türkçe'de sınıftadır, güzeldir. Böyle. Pete's got a new watch. Pete'in yeni bir saati var. Got, has olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi biz birinci dersin videosunu bitirdik arkadaşlar. Bundan sonraki videoda başka konu çalışacağız. Ee, ikinci dersimizde nerede e, nerede n, nerede d kullanırız. Onu beraber çalışacağız. Bayağı birçok kişi de hani soru işareti bu. Hangisini nerede kullanacağımız. Bu serinin devam videoları gelecektir. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.